Kutlu Doğum Haftası'nın bilinen tarihi. Nihat Sami Banarlı, genç bir hocayken evinin penceresinin önüne koyduğu daktiloda bir şeyler yazmaktadır. Dışarıdan gelen seslere kulak kabartıp pencereden hayatı izler. Evinin karşısındaki bahçede bir grup insan piknik yapmaktadır. Annelerin kız çocuklarına seslenişleri dikkatini çeker hocanın. Songül, İlkgül, Nurgül, Gülnur, Aygül. Merak edip aşağı iner. Memleketlerini sorar piknikçilerin. Ankara, Çankırı, Yozgat, Kastamonu. Anladım der. Sizlerin memleketlerinizde hiç gül yetişmediği için kızlarınıza hep güllü isimler seçmişsiniz. Yaşlı bir kadın itiraz eder buna. Yanlışım var evladım. Gül peygamberimizdir. Biz onu yad etmek için kızlarımıza bol bol böyle isimler koyarız. Sene bin dokuz yüz seksen dokuz. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bir odasında Şeyhül Muharrir'in Ahmet Kabaklı Hoca'nın naklettiği bu hikayeden sonra Kutlu Doğum Haftası'nın sembolü ittifakla gül olarak belirlenir. Diyanet, İlahiyat ve Edebiyat camiasının seçkin isimleri vardır toplantıda. Hüseyin Atay Hoca'dan Süleyman Hayri Bolay Hoca'ya, o zamanlar gencecik bir asistan olan Mehmet Görmez Hoca'dan dönemin Diyanet İşleri Başkanı Mustafa Said Yazıcıoğlu'na kadar. Toplantının tek gündemi vardır. Diyanet Teşkilatı'nın camilerin dışında da din hizmeti yapmasını sağlayacak şekilde bir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi anma ve anlama haftası düzenlemesi. Bir haftaya yayılacak etkinliklerle, salon toplantılarıyla onu anmaya ve anlamaya çalışmak. Camilerin dışına da açılma meselesi o dönem Diyanet İşleri Başkanlığı için çok ama çok önemlidir. İlgili haftanın isminin ne olacağı uzun süre tartışılır. Mehmet Görmez Hoca'nın oyu Siret-i Nebi Haftası isminden yana olur. Ancak Kutlu Doğum Haftası ismi daha çok kabul görür. bin dokuz yüz seksen dokuzdan bin dokuz yüz doksan dörde kadar Kutlu Doğum Haftası, Mevlid Kandili'nin olduğu günü de içine alacak şekilde hem yurt içinde hem de yurt dışında coşkulu programlara sahne olur. Yani hafta Hicri takvime göre düzenlenir. Bilhassa yurt dışında yaşayan gurbetçilerimiz bu etkinliklere büyük ilgi gösterirler. Ayrıca Türkiye'deki okullarda büyük bir ilgiyle karşılanır programlar.
Diyanet'in cami dışında da dini hayata katkı sunması projesi büyük bir başarıyla hayata geçmiş olur böylelikle. Alternatif bir fetö projesi, Ebedi Risalet Sempozyumu. bin dokuz yüz seksen dokuz yılından itibaren Diyanet İşleri Başkanlığı'nın Kutlu Doğum Haftası kapsamında yakaladığı eşsiz başarı birilerini rahatsız eder. Kimi mi? Öncelikle elbette FETÖ'yü. bin dokuz yüz doksan birde Suat Yıldırım isimli FETÖ'cü teröristin girişimleriyle Kutlu Doğum Haftası'na alternatif olacak şekilde Ebedi Risalet Sempozyumu düzenlenmeye başlar. bin dokuz yüz doksan dört Miladi takvime geçiş. bin dokuz yüz doksan üç yılının sonbaharında bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yapılan toplantının yapıldığı odadayız yine. Ana gündemi Kutlu Doğum Haftası olan bu toplantıda yine Diyanet, İlahiyat ve Edebiyat camiasının tanınan isimleri vardır. Görmez Hoca o esnada yüksek lisansını bitirmiş, doktorasını çalışan parlak bir akademisyendir ve toplantıdadır. Toplantıda çok ciddi bir sıkıntıdan bahsedilir. bin dokuz yüz doksan üç yılının Mevlid Kandili yirmi dokuz Ağustos gününe denk gelmiştir. Dolayısıyla Kutlu Doğum Haftası ilk kez son derece sönük geçmiştir. Özellikle yurt dışında yaşayan gurbetçilerimizin tamamına yakını Türkiye'de izinde olunca ve tabii okullarda eğitim öğretim olmayınca etkinlikler boş salonlara yapılmıştır. Yurt dışı meselesini niçin bu kadar vurguluyorsun diye soranlar hemen tanıdıkları bir gurbetçiye müracaat ederek adeta bir şölene dönüşen bu haftanın etkilerini sorabilirler. Gurbetçilerimiz için bu etkinlikler bir çeşit asimilasyona direniş günleri olarak görülmüştür. Şöyle bir çözüm önerisi bulunur. Haftayı miladi takvime göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu gün olan yirmi Nisan günü başlayacak ve yirmi yedi Nisan'da bitirecek şekilde düzenlemek. Toplantıda büyük tartışmalar çıkar. Artısı eksisi çokça konuşulduktan sonra miladi takvime göre yapalım önerisini getiren kanadın teklifi oy birliğiyle kabul edilir. Bu kabulde ana saik her ne sebeple olursa olsun Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve onun güzel ahlakının geniş kitlelere ulaşmasını sağlamaktır. yirmi sekiz Şubat'ın karanlığı. yirmi sekiz Şubat sürecinde dönemin apoletli zibidileri ve onların emireri mesabesindeki güdümlü medya leş bir kampanya başlatır. Kutlu Doğum Haftası yirmi üç Nisan Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın etkisini kırmak için düzenlenen bir etkinliktir.
Diyanet her ne kadar bunun böyle olmadığını anlatmaya çalışsa da bunlara dert anlatmaktansa çalıyı dolanırız daha iyi diyerek yirmi Nisan günü başlayan haftayı yirmi Nisan günü bitecek şekilde değiştirmek zorunda kalır. yirmi sekiz Şubat sürecinde bu ülkenin dindar insanlarına yapılan muamelenin aynısına maruz kalır hem Diyanet İşleri Başkanlığı hem de Kutlu Doğum Haftası. Cehaletle, kabalıkla, aşağılık yöntemlerle saldırırlar Müslümanların üzerine. Tabi yirmi sekiz Şubat sürecinde Diyanet'e bir çeşit kayyum atanan ve yapılan her işe burnunu sokan bir muvazzaf albayın verdiği ilk emirlerden biri, Kutlu Doğum Haftası yapılmayacak emri olur. Bu albayın kim olduğunu, kimlere yakın durduğunu küçük bir araştırmayla öğrenebilirsiniz. Böylelikle Kutlu Doğum Haftası etkinlikleri birkaç yıl kesintiye uğramış olur. iki bin üç ve sonrası. Yeniden coşku dönemi. Değişen Türkiye'de iki bin üç yılından itibaren Kutlu Doğum Haftası yeniden büyük bir coşkuyla, büyük bir katılımla kutlanmaya başlar. O yıl Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı olarak çalışmaya başlayan Mehmet Görmez, ilk toplantısına katıldığı bu haftanın ihyası için yoğun gayretler sarf eder. Böylelikle Kutlu Doğum Haftası'nda yapılan etkinlikler yüzlü rakamlardan binli rakamlara, dağıtılan siyer kitapları on binli rakamlardan yüz binli rakamlara doğru yükselişe geçer. iki bin yedi Muhtırası ve ötesi. yirmi yedi Nisan iki bin yedi muhtırasının metnini hatırlayanınız var mı? Genelkurmay Başkanlığı'nın resmi sitesinde yayınlanarak doğrudan AK Parti hükümetini hedef alan bu muhtırada verilen örneklerin tamamı Kutlu Doğum Haftası'nda düzenlenen etkinliklerle ilgilidir. Metinde yirmi sekiz Şubat sürecinde ortaya atılan yaveye atıfla bu etkinliklerin milli bayramlarımızı unutturmak için ihdas edildiği ileri sürülmekte, sonunda da gereğini yaparız zart zurtuyla hükümet tehdit edilmektedir. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kaleme aldığı ve yirmi dokuz Nisan iki bin yedi gününde yayınlanan karşı bildiriyi Mehmet Görmez Hoca kaleme almıştır. Dönemin bakanları Cemil Çiçek ve Mehmet Aydın, Diyanet'in yayınladığı bu bildiriden ziyadesiyle memnun olduklarını kamuoyuna ilan etmişlerdir. iki bin yedi süreci sonrasında açılan AK Parti kapatma davasının ana başlıklarından biri de yine Kutlu Doğum Haftası'dır. Hatta Diyanet, kapatma davası iddianamesinin kendileriyle ilgili bölümü için savunma notları hazırlamıştır. O günlerin Cumhuriyet Gazetesi'ni biraz karıştırırsanız, AK Parti'nin savunması Diyanet'ten manşetiyle karşılaşabilirsiniz. Peki ya şimdi?
Bu satırların yazarı olarak uzunca bir süre Kutlu Doğum Haftası'nın miladi takvime göre düzenlenmesine karşı çıkmıştım. Bundan iki sene önce bir basın toplantısında Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez'e de bu hususu sormuştum. Görmez Hoca tane tane anlatmıştı bu konudaki görüşlerini. Demişti ki, asıl olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakını, onun örnekliğini topluma anlatmaktır. Bu hafta ibadete yönelik bir hafta olmadığı için Nisan'da yapılmasıyla Mayıs ya da Ekim'de yapılması arasında bir fark yoktur. Niyet bir çığır açarak insanımıza Peygamberimizi anlatmaktır. Doğrusu bu meseleye itiraz hakkımı bir miktar saklı tutuyordum hala. Bence bu haftanın Ekim ya da Mart gibi bir haftada tertibi daha isabetli olacaktır. Hatta Mevlid kandilleri yaz mevsimine gelmediği sürece kandil gününün olduğu haftayı aynı zamanda kutlu doğum haftası olarak değerlendirmek en güzeli olacaktır. Daha doğrusu olurdu. Niçin olurdu diyorum, anlatayım. Değil mi ki kutlu doğum haftasına fetö projesi diyen bir takım paralel diyanetçikler bu mevzuda ileri geri konuşmaktadırlar. Değil mi ki on yedi yirmi beş Aralık sürecinden dört ay sonra S T V'ye canlı yayına, altı ay sonra fetö okullarına konferansa giden bazı madrabazlar Mehmet Görmez Hoca'yı istifaya davet etmektedir. Huzurlarınızda ilan ediyorum. Kutlu Doğum Haftası mutlak surette on üç yirmi Nisan tarihleri arasında düzenlenmelidir. Bu yıl otuz bin, yanlış okumadınız, otuz bin olan yurt içi yurt dışı etkinlik sayısı gelecek yıl altmış bine çıkarılmalıdır. Bu yıl ücretsiz olarak dağıtılan beş milyon adet siyer kitabı gelecek yıl on milyon adete, on beş milyon adete çıkarılmalıdır. Kime yazıldığı belli olmayan, paralel çetenin eline nasıl geçtiği çok karışık bir ithaf yüzünden adamlığına, müminliğine, kalbinin Müslümanlar için attığına şahit olduğumuz, gelmiş geçmiş Diyanet İşleri Başkanları arasında yüz akımız olarak tanımladığımız Görmez Hoca'yı hedef tahtası haline getirmek isteyenler bilsin ki hoca yalnız değildir. O gece Ankara sokaklarında bir takım karanlık adamlarla köşe kapmaca oynayarak yüz yirmi bin imam ve müezzine ulaşıp hemen salalara başlayın diyen, FETÖ'yü asrın fitnesi olarak tanımlayan bu on beş Temmuz kahramanını üzmeye kimsenin hakkı da yoktur, haddi de. Niçin bu denli öfkeliyim peki? Siz de benim gibi geçen yıl yapılan yurt dışı koordinasyon toplantısında Diyanet'in temsilcilik açmadığı Afrika ülkesi kalmadığını, Haiti'de açılan okulda okuyan yavruların mutluluğunu, Tanzanya'da açılan konteyner mescitlerin güzelliğini gözyaşları içerisinde öğrenmiş olsaydınız, bu güzel mümine atılmaya çalışılan iftirayı, çekilmeye çalışılan operasyonu ancak öfkeyle karşılardınız.
Bu operasyonun amacı nettir. Mehmet Görmez'in şahsında Türkiye'ye, Diyanet'in yaptığı hizmetlere, açtığı çığıra dur demek. Bilhassa Avrupa'da hala etkili olmaya çalışan FETÖ'nün karşısına dikilen Diyanet İşleri Başkanlığı'nı yıpratmak, durdurmak, işlevsiz hale getirmek kimin ekmeğine yağ sürecektir, varın hayal edin. Şurasını sakın gözden kaçırmayın. Kutlu Doğum Haftası meselesinde geçmişte FETÖ'nün yayın organı Zaman Gazetesi'nin yaptığı haberlerin diline bakmak, bilhassa Mehmet Görmez Hoca başkan olduktan sonra bu meselede yaşanan haber dili değişimini takip etmek, FETÖ'nün bu işten nedenli rahatsız olduğunu ortaya koymaya yetecektir. Öfkemiz bu zamanda işe yaramayacaksa, vallahi bir daha hiçbir işe yaramayacak.